Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. 11 Haziran'a çok az bir süre kaldı. 11 Haziran'da yine bir başka önemli ağır siklet ünvan karşılaşması izleyeceğiz. WBA Regular kemer maçı. Biliyorsunuz WBA zaten kemerlerin atasıydı ve şu anda WBA ağır siklet süper şampiyonluk kemeri Alexander Usyk tarafından tutuluyor. Bu da WBA'nin normal ağır siklet ünvan kemeri ve bu kemerde bir süredir Amerikalı Trevor Bryan tarafından tutulmakta ve Trevor Bryan 11 Haziran'da WBA Regular kemerini korumak için Britanyalı Daniel Dynamite Dubois ile Miami'de ringe çıkacak. Önemli bir karşılaşma, özellikle de Daniel Dubois gibi çok genç bir boksör için gerçekten çok önemli bir karşılaşma. Çünkü bu karşılaşmayı kazanan rakip Alexander Usyk ve Anthony Joshua rövanş maçını kazanan şampiyonla çok yakın bir süre içerisinde ünvan karşılaşmasına çıkabilecek. Birinci sırada değil, birinci sırada WBO geliyor ama kesinlikle ikinci sırada da Daniel Dubois veya Trevor Bryan'ın Joshua ve Usyk rövanş maçını kazanan şampiyonla ünvan maçına çıkma şansı olacak. O nedenle bu karşılaşma çok çok önemli bir karşılaşma. Tabii ki taraflardan açıklamalar var. Öncelikle Amerikalı Trevor Bryan neler söyledi? Bunları sizlere aktaracağım. Bu karşılaşma nasıl olacak? Ve Daniel Dubois ne tür açıklamalar yaptı? Çünkü Daniel Dubois çok böyle hani Tyson Fury gibi, Ryan Garcia gibi, Gervonta Tank Davis, Devin Haney gibi, işte Kambosos Jr. gibi, hani böyle sürekli sosyal medyada olayım, işte birilerine laf atayım, musallat olayım, trash talk yapayım tarzında bir çocuk değil. Yani onun yapısı böyle değil. Ve Frank Warren Queensberry Promotion YouTube kanalında da Daniel Dubois bazı açıklamalarda bulundu. Bunları sırasıyla sizlere aktaracağım. Bu arada Daniel Dubois'dan Joe Joyce, Joseph Parker açıklaması geldi. Daniel Dubois yine Alexander Usyk, Anthony Joshua rövanş maçıyla ilgili bazı açıklamalarda bulundu ve bu karşılaşmayı kazanacağını söylüyor. Rakibi dedi durduracağım dedi. Yani knockout edeceğini söylüyor. Ve bir sonraki karşılaşması ünvan maçına gitmeden önce de Dillian Whyte ismini konuştu. Bunları sırasıyla sizlere aktaracağım değerli arkadaşlar. Tabii öncelikle hemen Trevor Bryan'dan başlayalım. Trevor Bryan bazı açıklamalarda bulundu. Trash talk yapıyor. İşte Daniel Dubois'un kız kardeşini kendi sosyal medya hesabından paylaştı. İşte bu senin photoshopsuz halin bu serseri diye Böyle bir göndermede bulundu. Ve bu arada işte o elleri hızlandırmak için yapılan pet çalışmasında yine sert göndermelerde bulundu. Seni küçük zenci, işte buraya geleceksin, Amerikan stilini göreceksin. Şu anda bu peti senin kafan gibi görüyorum. Senin kafana da böyle çalışacağım. Seni şöyle knockout edeceğim, böyle ezeceğim gibi bu tarz trash talklar yaptı Trevor Bryan. Bunları neden yapıyor? Bunlar oyun planının bir parçası değerli arkadaşlar. Yani neydi kural? Bakın özellikle de üstüne bastıra bastıra bu sporu yapan arkadaşlara şunu söylemeye çalışıyorum. Sadece ben değil. Önemli isimler de bunu söylüyor. Arkadaşlar yani rakibinizi rahatsız edeceksiniz. Yani mental olarak rahatsız edeceksiniz. Ve böyle fiziki olarak rahatsız edeceksiniz. Çünkü rakibe o rahatlığı vermeyeceksiniz. Çünkü rakibe o rahatlığı verirseniz rakip size üstünlük sağlar. Trevor Bryan da böyle bir taktik uyguladı. Hani biliyorsunuz Tyson Fury mi Muhammed Ali mi diyorum ben hep böyle trash talklarda. Belki Ali hayranları kızacak ama ben Tyson Fury'yi bir tık daha böyle trash talk'ta daha iyi görüyorum. Onun da bilgisini verin. Bu da bu şekilde rakibin kafasına girmeye çalışıyor değerli arkadaşlar. Tabii bir de şimdi Amerikalı arkadaş. Çünkü Avrupa stili, İngiltere ve Rusya diyelim. Bu stiller Amerika'ya gittikleri zaman problem yaşayabiliyorlar. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar. Amerikalılar sadece sporda değil, genel anlamda zaten İngilizlere böyle saf muamelesi yaparlar. Genel anlamda işte biz daha iyi biliyoruz, siz bilmiyorsunuz. Sadece sporda değil, tüm alanlarda ben buna bizzat şahit olmuşumdur. O nedenle Trevor Bryan da böyle rakibin kafasına girmeye çalışıyor. Evet, gelelim Daniel Dubois neler söyledi. Tabii bu karşılaşmayla ilgili de videonun sonunda açıklamalarımı yapacağım. Daniel Dubois da yapmış olduğu açıklamada güldü. Hani soruldu çünkü sunucu tarafından. Hani işte kız kardeşinin resmini kullandı falan. Hiç dedi ilgilenmiyorum. Beni etkilemeye çalışıyor ama dedi ben hiç etkilenmiyorum. Üzerimde dedi herhangi bir baskı yok. Yani ben bir an önce dedi Miami'ye gideceğim, o güneşli kumsal sahil, işte o Miami. Ve orada dedi ringe çıkmayı ben sabırsızlıkla bekliyorum. Hiçbir şekilde baskı yok üzerimde dedi. Zaten dedi Ağustos ayından beridir ben bu karşılaşmanın hazırlıklarını yapıyorum. Sürekli idmandayım, sürekli çalışıyorum. Rakibi durduracağım dedi Daniel Dubois değerli arkadaşlar. Tabii bu arada hemen şunları da söyleyeyim. Joe Joyce, Joseph Parker maçı var biliyorsunuz yakın bir zaman içerisinde. O maç normalde Temmuz'da olacaktı ama Andy Lee'nin eşi doğum yaptı. O nedenle karşılaşma ertelendi. Şimdi onu ben de yazarken eksik yazmışım. Yani ne alaka var demiş çocuğun birisi.
Şöyle bir alaka var. Onu benim yazmam gerekiyordu. Çünkü Andy Lee Joseph Parker'ın antrenörü olduğu için köşede duracak adam kalmayacak. O nedenle bu karşılaşmayı Eylül'e aktardılar ama Joe Joyce Temmuz'da ringe çıkacak değerli arkadaşlar. Ha, bu karşılaşmada yani Joseph Parker da dedi iyi bir boksör, çok yetenekli bir boksör. Son karşılaşmasında gayet iyiydi ama Joe Joyce dedi arkadaşlar. Daniel Dubois. Ve Alexander Usyk ve Anthony AJ Joshua karşılaşması soruldu. Bu karşılaşma çünkü kendisi için de çok önemli bir karşılaşma. Yani o karşılaşmanın, yani o rövanşı kazanan şampiyonla bir veya iki maç sonra ünvan maçına çıkma durumu olacak. Yani Anthony Joshua eskiye dönmeli dedi. Aklın yolu bir. Bunu herkes söylüyor zaten. Biz bunu ilk maç yapılmadan önce de söylemiştik. Başka alternatifi yok. Ne yapabilirse kaba gücüyle yapacak, uzanmasıyla yapacak, uzanma mesafesini kullanacak, gücünü kullanacak. Bunun haricinde zaten Alexander Usyk karşısında bir başarı sağlaması mümkün değil. Ha bunları dedi Anthony Joshua yapabilir mi acaba dedi. Ama ben dedi yine şunu söylemek istiyorum. Alexander Usyk gerçekten mükemmel bir boksördür dedi değerli arkadaşlar. Daniel Dubois. Tabii şimdi ben bazen yorumlarda görüyorum hani Alexander Usyk'i çok abartıyorsunuz. Tanrı mı bu adam? Kim bu adam gibi açıklamalar yapılıyor ama değerli arkadaşlar şimdi bunu İngilizler de söylüyor. Tony Bellew de söylüyor ki Tony Bellew biliyorsunuz eski rakibi Alexander Usyk'in ve ya her şeyden bir yana Tyson Fury'nin babası söyledi. Bu adam dedi technician dedi. Technician. Yani bu dedi bir teknisyen. Bu başka bir konu. Çünkü Bob Arum da bir açıklamada bulundu. Yani Bob Arum da dedi ki işte Alexander Usyk Anthony Joshua rövanş maçının sonucunu bekliyor Tyson Fury dedi. Bak koca bir soru işareti oldu kafamda. Evet, açıklamalar bu yönde. Bu arada tabii ki ünvan maçına, yani bu karşılaşmayı kazandıktan sonra bir veya bir de değil de iki maç sonra ünvan maçına çıkacak. O arada da Dillian The Body Snatcher Whyte'la karşılaşması konuşuluyor. Daniel Dynamite Dubois'un değerli arkadaşlar. Tabii ben hemen şunu söylemek istiyorum. Daniel Dubois genç bir boksör ve bazı rakip seçimleri buraya kadar, yani daha doğrusu Joe Joyce'a kadar olan rakip seçimleri eleştirilere maruz kaldı. Ancak yetenekli bir boksör. Yani tamam, önemsiz isimlerle ringe çıkabilir ama ben sonuçta onu görüyorum. İşte yani Şey de bunun gibi arkadaşlar. Hani gösteri maçları da bunun gibi. Tamam, adamlar gösteri maçı yapıyor ama ben en azından orada ben görmem gerekeni görüyorum. Ben alımımı alıyorum yani. O nedenle önemli bir isim aslında Daniel Dubois. Çok genç, çok toy ve Joe Joyce karşılaşması öncesinde çok sert açıklamalar yapıyordu. Çok saldırgan, agresif, el sıkışmak istemiyor. Babama söyledim ondan dedi el sıkışmayacağım dedi. Maç sonrası el sıkışacağım. Hani çocuk genç genç. Yani bu açıklamaları da yani şahsen yani bana böyle itici geliyordu. Güçlü bir çocuk, kombineleri çok iyi ama böyle konuşmaları itici geliyordu. Ama şu anda Daniel Dubois tamamen değişmiş arkadaşlar. 180 derece. Konuşmaları çok daha mantıklı, çok daha sakin, sinirlenmiyor. Kendisi de itiraf ediyor. Çok gençtim. Şimdi dedi olgunlaştım, daha iyi düşünüyorum. Kendimi dedi geliştirdim. Bazı eksikleri vardı biliyorsunuz Joe Joyce karşılaşmasında. O nedenle bunların dedi tamamladık. Bu eksiklerimi tamamladım. Artık kendimi çok daha iyi hissediyorum diye açıklamalarda bulundu. Bir başka şey, ben mesela Daniel Dubois'a şöyle bir baktığım zaman incelmiş. Yani o iri omuzlar, biceps, triceps, göğüs, yani bulk, yani bodyci de demeyeyim de şu ağırlık kaldıranlar vardır ya arkadaşlar. Yani onlar gibi bir fiziği vardı. Dolayısıyla bir dönemde biliyorsunuz Anthony Joshua'yı çok eleştirmiştik. Hani çok kas kütlesi çok fazla, kas kütlesi var. Ha bunlar size bir yere kadar yardımcı olabilir. İşte alt basamaklardan yukarı doğru çıkarken işte prime dönemi geçmiş boksörler gibi veya işte yeni boksörler karşısında hani belki bunlar size bir yardımcı olabilir. Ama şimdi ustaların katına çıktığınızda bunlar size yardımcı olmaz. Olmadı da. O nedenle Joshua da bu işin farkına varmış ve Daniel Dubois da buna inanıyor. Tamamen değişmiş gördüm. Bilmiyorum kameradan mı öyle. Ama ben şu anda Daniel Dubois'u gerçekten çok değişmiş gördüm. Yani illa bir şeylerin yaşanması mı gerekiyor? İşte çocuklara, gençlere bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani böyle sakin olsaydı başından beri. İşte çünkü arkadaşlar sinirlendiğiniz zaman hata yaparsınız. Kesinlikle hata yaparsınız. Örnek veriyorum işte en basit örnek. Arabada giderken birisi sizi trafikte sinirlendirse ya bir müddet vites değiştiremiyorsunuz gibi. Yani o nedenle sakin olacaksın. Sakin, çok relax. Ve Daniel Dubois o artık şeyi aşmış. Ha bunun da bedelini tabii ki ödedi. Ha bu arada başka şeyler oldu. Yine buradaki açıklamalar da var. Çünkü Amerika'ya gidecek dedik ya şimdi bir Avrupa stili, İngiltere stili, Rusya stili ama Amerika'ya gittiğiniz zaman bambaşka bir dünya. Sparring partnerleri de Amerikalı. Çok önemli isimlere sparring partnerliği yapmış isimler. Dolayısıyla onlardan birisi konuştu. O da büyük bir boksör sparring partneri.
Şu anda dedi Daniel Dubois tam donanımlı dedi bir ağır siklet oldu. Çünkü dedi kafası artık dedi çok daha hareketli, biliyorsunuz. En büyük problemi buydu Daniel Dubois'un. Ve artık dedi işte o kısa direklerini çok daha ustalıkla ve çok daha sıklıkla dedi kullanıyor. Dolayısıyla tam donanımlı bir ağır siklet oldu Daniel Dubois dedi değerli arkadaşlar. Tabii Daniel Dubois'un hatası neydi Joe Joyce karşılaşmasında? Başı çok sabitti. Kısa direkleri çok yetersizdi. Ama Daniel Dubois'un o kendine has bir kombine yumrukları var. Bu da ona çok yakışıyor. Ama işte topal kalıyor bu kombine sağlı sollu yumruklar. Çünkü kısa direkler. İşte Joe Joyce'u zafere götüren neydi? Kısa direkleriydi arkadaşlar. Yani bunu her defasında özellikle de bu sporu yapan arkadaşlara bastıra bastıra şunu söylüyoruz. Bu sporun %75'i mental güçse ben inanıyorum ki %20'si de kısa direkle bacaklar. Geri kalan %5'i de dilediğiniz gibi dağıtabilirsiniz. O nedenle kısa direkler çok önemli. Teddy Atlas da bunu söylüyor. Bakın Larry Holmes bir açıklamada bulundu. Ben size onu web sayfamızda da paylaştım. Açıklama video yaptık mı hatırlamıyorum. Muhtemelen yaptık. Ne diyordu Larry Holmes? Dedi ki ya dedi ben dedi bu sol kolumu dedi böyle yapacağım. Gel sen bana yumruk at dedi. O derecede önemli. O kadar önemli kısa direk. Çünkü yani her zaman söylüyoruz bir roundda insan kaç tane sağ yumruk atabilir? O nedenle hareketli başı kısa direklerini ayarladıkları konuşuluyor Daniel Dubois'un. Tabii ki şimdi şunu da aklıma geldi. Joe Joyce karşısında bir mağlubiyet yaşadı. Bu sadece onun toyluğuyla ilgili değil. Köşe köşe tam bir saf çıktı. Yani köşenin alternatif planları olmalı. Köşe bir ordu komutanıdır. O nedenle çünkü boksör kendisini göremez. Yani gardı mı düşüyor, yukarıda mı kalıyor, yani yumruk mu alıyor, nasıl alıyor, ne yapmalı? Bunları köşe organize etmeli ama köşenin de hiçbir şekilde alternatif bir planı yoktu. Zaten bir karşılaşmayı izlerken arkadaşlar bakın boks karşılaşmasında bir boksör böyle o kısa direkleri alıyor mu? Alıyor değil mi? Bir sonraki roundda o kısa direkleri almaya devam ediyor mu? Ediyor. Tamam, maç bitmiştir abi. Ben bugüne kadar bunun farkına, ha bir böyle şanslı bir şey olabilir de yaparsınız. Ama yani bir boksör böyle kısa direkleri böyle isabet ettiriyor, ediyor, ediyor, ediyor. Bir sonraki roundda hala etmeler devam ediyor, isabetler. Hiç uzatmaya gerek yok. Köşenin de planı yok. Bu maç zaten bitmiş demektir. O nedenle ben Daniel Dubois'un tabii ki bu karşılaşmayı kazanmasını çok istiyorum. Zaten şu anda Amerika'da bir tane kemer kaldı. O da bu kemer Don King'in boksöründe. O kemer de Britanya'ya gelecek. Bu kemerler bize ne kadar yakın olursa ben o kadar mutlu olurum değerli arkadaşlar. Güzel bir karşılaşma izleyeceğiz Daniel Dubois ile ilgili. Bu arada hemen şunun da bilgisini vereyim.
Don King'in boksörü. Don King de biliyorsunuz Muhammed Ali'den Mike Tyson'a ve şimdi Trevor Bryan'a kadar hala bu camiada mücadele ediyor. IBF'in kurucularından ve şu anda 91 yaşında. Çok sevilen bir karakter değil. All in America baby, America, her şey Amerika'da baby gibi açıklamaları var. Tamamen böyle hani tipik bir Amerikalı, çok Amerikancı, Charlo gibi konuşuyor. Mesela Charlo da her konuşmasında işte Amerika diyor, Deontay Wilder diyor. Hani işte bunlar da böyle genellikle böyle Amerika, Amerika, her şey Amerika için baby gibi açıklamalar yapıyor. Sevilen birisi değil ama bu sporda gerçekten çok büyük emekleri olan birisi. Daniel Dubois da zaten çok memnun, çok mutlu. Yani dedi, düşünsenize dedi, bir efsane dedi ya, Muhammed Ali'den beri gelmiş, Mike Tyson'ları görmüş bir menajer ve şu anda ben onunla çalışıyorum dedi. Tabii ki bu da hani Daniel Dubois'u gururlandırıyor. Sonuçta çok sevilen bir adam değil ama çok da önemli bir karakter idi bu spor içerisinde değerli arkadaşlar. Güzel bir karşılaşma izleyeceğiz. Ben Daniel Dubois'dan kesinlikle ve kesinlikle çok önemli bir zafer bekliyorum. 3. roundu geçerse kabul etmem. O kadar açık ve net konuşuyorum Daniel Dubois ile ilgili. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın, Trevor Bryan bugüne kadarki kariyerinde Bermane ile karşı karşıya geldi. Biliyorsunuz o Deontay Wilder'la maç yaptı. Eski WBC şampiyonu. O kişiyi geçti ve bu kemeri öyle aldı. Ben öyle hatırlıyorum. Ve daha sonra Jonathan diye biriyle maç yaptı bu Trevor Bryan. Bu yıl başında. Ocak ayıydı öyle tahmin ediyorum. Ocak sonu gibi. Şubat başı olabilir. Rakibi böyle ara sıra maçlara çıkan birisi. Yani böyle aklı estikçe ringe çıkan bir boksör. Tıpkı Real Deal Holyfield'ın oğlunun knockout olduğu çocuk gibi. O çocuk da öyle böyle ara sıra ringlere çıkan birisi. Jonathan da böyle senede bir, iki senede bir işte aklına geldikçe ringe çıkan birisiydi ve Trevor Bryan o boksör karşısında split decision'la kazandı. Yani muhtemelen hakemler hani demiştir şampiyon avantajı olduğu için ona split decision'la verdiler. Tamamen geçersiz. O nedenle diyorum şimdi eğer Daniel Dubois istikbal vaat ediyor mu? Ediyor. Beğeniyorum. Eksikleri vardı. Tamamladığını söylüyor. Göreceğiz şimdi 11 Haziran'da. O nedenle ben Daniel Dubois'un bu tür boksörleri çok hızlı bir şekilde ben geçmesini istiyorum ki istikbal vaat edecekse. Yani çünkü üstteki adamlar artık sıkıntılı adamlar. O nedenle bu tarz, bu seviyede bir boksörü çok daha rahat geçmeli Daniel Dubois gibi birisi değerli arkadaşlar. Üzerinde herhangi bir şekilde baskı yok. Çok memnun. Bir an önce oraya gideceğim, o kemeri alacağım, rakibi durduracağım diyor. Bunlar güzel açıklamalar değerli arkadaşlar. Bir sonraki haberimizde yine uzun konuştum. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.